Hilton'la ilgili konuyu ben belediyenin sorunu olarak biliyordum diyor. Doğru. Konu belediyenin sorunu. Peki belediyenin sorunuysa bu sorunu bana niye getirdin? Niye bunu benle konuştun? Niye benden bu konuda yardım istedin? Şimdi teferruatını açıklayacağım. Herhalde benim milletim kimin doğru söyleyeceğini çok iyi bilir. Çok iyi bilir. Evet. Sayın Doğan, Hilton'un önündeki devasa boş alanı, yeşil alanı benden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıma bu noktada talimat vermek suretiyle rezidans yapmak üzere benden ricada bulundu. Dedim ki mümkün değil. Olmaz. Ve benden sonra Büyükşehir Belediye Başkanımla da gitti, görüşme yaptı. Herhalde bir yemek de yediniz değil mi? Evet. Bir yemek de yediler. Evet, yanlarında bir üçüncü şahıs daha vardı. O da Şişli Belediye Başkanı. Sayın Aydın Doğan, bu söylediklerim herhalde yalan değil. Çünkü ben gerçekleri söylüyorum. Kovaladığın iş hakkın değil. Hakkın olmayan bir şeyi. Gazetelerin çevreci çevreci dolaşıyor ya. İşte ben de şimdi diyorum ki çevreci Doğan, sevsinler seni. Evet. Hilton'un önündeki o devasa yeşil alanı rezidans yapmak üzere Şişli Belediyesi'nden herhalde işini halletmişti, değil mi? Ama büyük şehirden beş binlikler noktasında işini halledemedi. Dün akşamki cevaplardan sonra, o yazılı cevaplardan sonra bugün bunu açıklamamız gerekiyordu. Çünkü Hilton olayı da o kadar basit bir olay değil. Kullandığı ifade şu: ben boşuna mı bu kadar parayı Hilton'a verdim dedi. Orayı rezidans yapmayı düşünerek bu parayı verdim dedi. Aynen bana kullandığı ifade bu. Bunlar köşeyi böyle döndüler. Bu ülkede vurgunları böyle vurdular. Şimdi bugüne kadar bunları iyi yürütüyorlardı. Bizden bunları temin edemedikleri için şimdi rahatsızlar. Sıkıntı buradan geliyor.
Sıkıntı buradan geliyor. Önce köşeye sıkıştıracaklar. Gazetelerinin taktiği de tekniği de budur. Köşeye sıkıştırırlar. Köşeye sıkıştırdıktan sonra ver. Her yerde bunu yapıyorlar. Yaptıkları bu. Bizden bunu alamadıkları için o zaman da çılgına dönüyorlar. Evet. Tabii ki bizim bu tür meşru olmayan şeylere evet dememiz mümkün değil. Ve Hilton Oteli'nin imar değişikliği noktasında da bizzat kendileri geldiler, benden bu konuda destek istediler. Ama bu desteği vermedim. Tabii sadece konu bu değil, onu söyleyeyim. Dedim ya, bu hamur daha çok su kaldırır. Biraz sabırlı olacaksınız. Bizi izlemeye devam edeceksiniz. Evet. Ve bundan sonra Sayın Doğan grubu yazdıkça ben de açıklayacağım. Çünkü bu hamur su kaldıracak. Daha çok vaktimiz var. O yazacak, biz açıklayacağız. O yazacak, biz açıklayacağız. Ve bunların bütün o kara kaplı defterleri ortaya çıkacak. Bunu bilmeniz lazım. Ve bu konularda attıkları adımlar, yaptıkları ve biz eleştirilirken hakları, ama biz onları eleştirirken niye kızıyorsunuz? Bir dakika ya. Sen eleştirirken, hakaret ederken senin hakkın da. Senin bu hakaretlerine, bu eleştirilerine siyasetçi olarak en önemli sermayesi konuşmak olan bizler susacağız, öyle mi? Kusura bakma. Attığın her hakaretin, her iftiranın cevabını alacaksın. AK Parti budur. Bunu bulacaksın.